Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Yine istenilen bir içerikti. Elyaf yastık yıkadıktan sonra yün yastık nasıl yıkanır diye çok fazla soru geldi. Ben de yıkama aşamasındayım. Sizlere de göstereceğim nasıl yıkadığımı. Ablamdan bildiğim kadarıyla öyle söyleyeyim. Çünkü onun bütün yastıklar neredeyse yündür. Biz yapak deriz aslında. Hani yapak yastık diye söyleriz. Herkesin bilmesi açısından yün yastık diyeyim ben. O şekilde söyleyeyim. Bunu ben bazanın altından çıkarttım. Rutubet kokmuş. Bazanın altı rutubet olmuş. Ondan dolayı da şöyle sararmaları falan var şuralarında. Şimdi bunu makinede yıkayacağız. Bu işlemi ilk önce makineye koymadan önce buradan çıkartacağım. İlk önce şunu şuradan bir açalım. Şu şekilde benim fermuarlı yastık kılıfım var. Şimdi bundan çıkartıp buna koyacağız. Daha önceden mesela ablam şey yapardı. Hani böyle bir leğenin içine batırırdı. Öyle mesela yıkardı. Ondan sonra onları işte oradan al oraya koy, oradan al oraya koy. Çok yorucu bir işlem. Hani batırma işlemi yapmadan direkt olarak makinede içindeki yünleri yıkayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bu küçük bir yastık. Şimdi bunun hani kendi kılıfının içinde yıkarsak diyenler için söyleyeyim. Daha güzel yıkanması için bunu buradan çıkartılması gerekiyor. Çünkü yünler ne yapacak? Yıkama aşamasında toplanacak. Bunların daha sonradan tiftik tiftik yapılması gerekiyor. Yıkamadan sonra işlem yapılması gerekiyor. Onları da göstereceğim sizlere. O yüzden buradan çıkartmamız gerekiyor. Yani her şekilde buradan çıkacak bu. Çünkü toplanıyor. Yani suyla temas ettiği zaman bu yünler ne yapıyor? Toplanmasına sebep oluyor. Toz deterjan koyduğu zaman mesela toz deterjan konulmaması gerekiyor. Neden konulmaması gerekiyor? Çünkü deterjan aralarında kalıp yünlerin içinden arınmıyor. O yüzden sıvı bir deterjanla yıkanması gerekiyor. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi bunu buradan çıkartalım. Bunun içine koyalım. Sonra da yıkama aşamasına geçelim. Şimdi oradan gösterebildiğim kadarıyla göstereceğim. Bunu buradan açacağım. Bu kılıfın içine koyacağım. Eğer ki bu şekilde fermuarlı bir kılıfınız yoksa ne yapabilirsiniz? Geniş bir yapıda yastık kılıfınız varsa ya da yün yastığınız böyle büyük, bölüp de yıkayabilirsiniz. Hani böyle daha çok yıkansın diye. Mesela fermuarsız bir yastık kılıfı. Bunun ucunu yün bir iple sıkıca bağladığınız zaman açılmadan güzelce bir şekilde yıkama yapabilirsiniz. Fermuarlı varsa hiç bağlamanıza gerek yok. O şekilde yıkama yapabilirsiniz. Şuradan bunları bir açayım. Çıkarabileceğim kadar açtım. Rutubetten dolayı böyle nemlenebiliyor, koku yapabiliyor. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi şu an harika bir durumda olmuşlar bunlar. Şimdi bunu bunun içine bir güzel koyalım.
Bunun koku yapmaması için güzel şekilde kurutulması gerekiyor. Yani hızlı bir şekilde böyle yayarak kurutacağız onları. Onların hepsini zaten göstereceğim. Kılıfını da mesela yıkama aşamasında yanına atacağım. O da orada yıkanacak. Çünkü onun da üstü sararmış. Bakın şey yapıyor. Hani nemlendikçe mesela rutubetli bir eviniz varsa benim gibi ne yapıyor bunlar? Kabarık olmuyor. Bu sefer yastığın yapısı değişiyor. O şekilde de söyleyebilirim. Küçücük <laughs> yastığın içinden dünya yün çıktı yalnız. Biz bunu kabartacağız bir güzel. Çok güzel olacak. İyice boşalttım. Gördüğünüz gibi böyle yarısına kadar doldu. Tozlar çıkıyor. <laughs> Şimdi bunu böyle güzelce yaydırdık. Şimdi makineye gelelim. Bunu da içinde mesela pislikler dökülür ya. Makine pislikle atmayın. Şunu böyle ters çevirin. Yani yastık kılıfını yıkayacağınız zaman içinin güzelce yıkanması için ters çevirerek yapın. Çünkü bir sürü pislik birikiyor yani bunun içinde. Bunu ters yaptık. Elyaf yastıkları göstermiştim nasıl yıkadığımı. Hani ben şeklini, şemali bozulmasın diye şu şekilde katlayıp yapıyorum demiştim. Ama bunda ona gerek yok. İçinde suyla temas ettiği zaman bunları daha sonradan ayırma işlemi yapacağız. Yapmadan olmuyor mu? Olmuyor. Yani onu yapmamız gerekiyor. Şu şekilde bunu buraya koydum. Şimdi önemli olan burada yıkama devri her zamanki gibi. Çok fazla sıktırma yaptırırsanız eğer, yani nemi çok fazla olmazsa bu yünlerin çok böyle birbirine dolanıyor. Yani bütün bir şekilde çıkar. Tiftik tiftik yapmak için çok hani uğraşmış gibi olursunuz. Ondan dolayı deviri her yıkamamda ben böyle bu tarz şeylerde düşürdüğüm gibi bunda da düşürüyorum. Yani kendi nemi fazla olsun, çok fazla işte birbirine düğümlenmesin diye bu şekilde söyleyeyim. Bunu mesela yünlü programda, şimdi yünlü soğuk var, yünlü 40 var, narin 30 var. Yani çok uzun yıkamaya gerek yok ve yüksek ısıda yıkarsanız pamuklar ne yapıyor? Bu yünler çekme yapıyor. Ondan dolayı da ısısı düşük olacak. Yani bu şekilde ben narin 30'da yıkayacağım ya da yünlü 40'ta yıkama yapabilirsiniz. Şunu da bir atalım içine. Kılıfını da koyuyorum içine. Dediğim gibi ya yünlü 40 ya da narin 30. Çok fazla uzun yıkamasına gerek yok. Uzun yıkama yapmadan da temizlendiğini göstereceğim sizlere. Deterjan olarak toz deterjan dediğim gibi aralarına girdiği için ve arınmadığı için toz deterjan kullanmaktan kaçının. O yüzden ne yapacağız? Arap sabunuyla yıkayacağız. Sıvı deterjanınız varsa sıvı deterjanın yanına, yani bir kapak sıvı deterjan koyuyorsanız yine böyle bu şekilde Arap sabunu koyun. Daha güzel temizlenmesine yardımcı oluyor. Yani ben şu an sadece Arap sabunu koyacağım. Şu kapağı gördüğünüz gibi küçük.
Güzelce etki etsin ve narin 30'da yıkayacağım için şu kapağınla 3 tane koyacağım. 3 kapak Arap sabunu. Yumuşatıcı koymamız gerekiyor mu? Bunda evet koymamız gerekiyor. Çünkü suyun kirecinden dolayı kireç önleyici bir şey koymadığınız takdirde yumuşatıcı koymanız gerekiyor. Çünkü kabarma yapmaz. Kabarması için çok uğraşırsınız. O yüzden yumuşatıcı koyacağız. Şundan 3 kapak. Şu şekilde bunu çamaşırlarınızda kullanabiliyorsunuz. Arkasında da yazıyor zaten. İlk göze şu şekilde koyduk. Yumuşatıcı da çok fazla kokmasını istemiyorsanız ben yarım koyuyorum. Siz de o şekilde yarım ya da tam koyabilirsiniz. Ben şu şekilde gördüğünüz gibi yarım koyacağım. Konsantre ise daha az da koyabilirsiniz. Yani bu normal bir yumuşatıcı. Çok sıvı. Ondan dolayı yarım koyuyorum. Konsantre ise dediğim gibi daha azını da koyabilirsiniz. Bunu da böyle koyduk. Şimdi başlatacağız. Yıkaması bittikten sonra diğer gerekli işlemleri yapacağım sizlerle beraber. Yani göstermişken hepsini gösterelim. 400 yoksa bunu her defasında söylüyorum, yine söyleyeyim. En düşük devir neyse onu alın. Programlar da sizi zorlamayacak şekilde temizleyeceğini düşündüğünüz 30 derecede ya da en fazla 40 derecede yıkama yapabilirsiniz. Pamuklular çok uzun süre yıkama yaptığı için onları kullanmıyorum. Sentetik de aynı şekilde 2,5 saate yakın yıkama yapıyor. Bu narin 30 1,5 saate yakın bir yıkama yaptığı zaman da yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi makine bitti. Kapağın açılmasını bekliyorum. Biraz fazla ıslak gözüküyor oradan, bilmiyorum. Şimdi bunu alacağım. Balkona örtü serdim. Onun üstüne bir güzel yayacağız. Gördüğünüz gibi böyle çok toplanmadan yıkanmış. Şöyle gördüğünüz gibi ben buraya bir örtü serdim. Şimdi şunu da kurutacağız. Çok da güneş var. <laughs> Şimdi şunu şöyle bir dökelim. Yumuşacıklar. Yani şöyle şöyle bir açtırın onları. Hani koku yapmadan kurusunlar diye. Ara ara geleceğim, karıştıracağım bunları. Şöyle iyice yaydım. Farkındaysanız çoğu kısım güneşte. Yani güneşte çabuk kurutalım bunları. Böyle kurusunlar.
Şansıma hava kapattı. Şu sopayla demiştim vuracağız diye. Böyle bir oklavanız ya da bir sopanız varsa bunu kabartmak için, daha kurumadılar. Güneş gitti çünkü. Biz bu şekilde yünleri kabartmak için mesela şu şekilde sopayla ve içindeki çöpler çıksın diye bakın böyle vurduğunuz zaman bu içindeki çöplerin çıkmasını sağlıyorsunuz. Hem kabartmak için dediğim gibi şu şekilde yapa yapa hem de çöpleri çıkartmak için. Bunu da göstereyim, vallahi yağmur yağacak. Ben ara ara bu şekilde vurdum ama yani şu şekilde yapa yapa. Ara ara siz de bu şekilde yaparsınız. Her gün benim şansıma yağmur yağıyor. Böyle böyle yapıp yapıp kurutuyorum onu. Gördüğünüz gibi şu şekilde iyice hani birbirine dolaşmış olanları, hani bütünleşmiş olanları iyice açtırdım. Azıcık yünüm böyle çok oldu. Sağ olsun sarışınından, kumralına, esmerine, kızılından. <laughs> Her renk yün var içinde. Bu şekilde yapmadan koyarsanız dediğim gibi yastık rahat olmaz. İçinden çıkan çöpler de gördüğünüz gibi şu şekilde bakın bütün tozlar şu şekilde vura vura ben hepsini döktüm. Zaten onları silkeleye silkeleye koyacağız şimdi. Yastık kılıfını da göstereyim. Onlar da kurudu. Bunlar da iyice kurudu. Şimdi burada yastığı dolduralım. Sonra diktikten sonra göstereceğim sizlere. Yastık kılıfı da şöyle bakın iyice kurudu. Onda da lekeler vardı. Şu şekilde hepsi çıktı. Islakken şey gözüküyor. Yani hepsi böyle sarı sarı gözüküyor. Karışık <laughs> renklerinden dolayı size böyle temizlenmemiş gibi durabilir. Ama her renk var dediğim gibi. Şimdi şu yastığın içine şunları yerleştire yerleştire ve silkeleye silkeleye şöyle dolduracağım. İçeride yapmayacağım çünkü tozları silkeleyeceğim. Kendinize göre mesela ayarlama yapabilirsiniz. Yünler daha sonradan basılıyor ya. Şimdi bunun içinde bu kadar çok vardı. Bakalım. Koyabildiğimi koyacağım. Koyamadığımı başka yastığın içine koyacağım. Şu an yumuşacık. Aslında bu kadar yeterli gibi ya. Bakayım. Evet, gayet yumuşak. Yatması kolay. Böyle bunları dediğim gibi çok koyarsam bu sefer çok yüksek olacak. Çıkan pisliklere bakın.
Sopayla vurduğumuz için hepsi döküldü. Hani kılıfa falan rahat geçsin. Çünkü bu sadece ön bir kılıf. Böyle bunu dikeyim. Sonra da göstereyim. Güzelce diktim. Şöyle yumuşacık bir yün yastığa sahip oluyorsunuz. Yani dediğim gibi yüksekliğini kendine göre ayarlama yapabilirsiniz. Kirliliğine göre yıkama programını ayarlama yapabilirsiniz. Ne derecede temizleneceğini düşündüğüm için hani narin 30'da yıkadım. Yoksa yünlü 40'ta yıkayabilirdim. Umarım bu şekilde yün yastığı olanlar için faydalı olur. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.